Ayşe. Fatma abla. Ömer nerede? Abi. Acil müdahale odasına aldılar. İçeri almıyorlar. Abi bir anda düştü bayıldım. Ne yapacağımı bilemedim, çok korktum.
Korkma kardeşim, geçecek. Ne oldu? Nasıl bayıldı ki?
Bilmiyorum.
Sizin ne işiniz vardı bu saatte dışarıda? Ayşe. Kime diyorum kardeşim, ne işiniz vardı bu saatte dışarıda?
Bayram, oğlum sonra konuşursunuz olup bitenleri. Bak sen Fatma'ya bak. Kızın sana ihtiyacı var oğlum. Hadi oğlum, hadi yavrum.
Fatma, iyi misin?
Ömer'e bir şey olursa ölürüm ben Bayram.
Nasıl söz kara gözlüm, olur mu öyle şey? Hiçbir şey olmayacak, merak etme sen.
Olmayacak değil mi?
Olmayacak tabii kara gözlüm. Bak sana söz veriyorum, hiçbir şey olmayacak ona. Tamam, hiç merak etme sen.
Fatma!
Amca.
Ne arıyorsunuz lan siz burada? He?
Ne arıyorsunuz?
Ya çek ulan elini.
Ömer'i duyduk, durumunu öğrenmeye geldik.
He, yok sen güzel güzel kaçıyordunuz he mi? Ulan dua edin hastanedeyiz, yoksa ikinizi de öldürürdüm ha.
Ya bak burada elimde kalırsın ha.
Kim kimin elinde kalıyor lan? Kim kimin elinde kalıyor?
Ulan seni burada öldürsem vicdanım bir kıldım sızlamaz ha.
Ömer Toprak'ın yakınları.
Yürü git lan.
Canını okuyacağım senin canına.
Ha acele.
Şey ya, Razi Ala yanımda diyor ki Ayşe ortalıklarda yokmuş Bayram Efendi.
Ha Ayşe benle yanımda hastanedeyiz. Söyle anama merak etmesin.
Ha seninle mi ya? Bayram'la berabermiş ya. Tam ya tam. Şey hadi kapat.
Bayramla mıymış?
Ha.
Ne işi varmış bayramda?
Ya bacısı değil mi? Elbette yanında olacak, Allah Allah. Sen dua et başka bir yerden çıkmadı.
Neredelermiş peki?
Hastanedelermiş ya.
Hastane mi?
Ha.
Birine bir şey mi olmuş yoksa oğlum?
Yok anacığım zannetmem. Ziyaret miyarettir herhalde.
Peki ne işleri varmış ki orada?
Ya ne bileyim ya öf demedi.
Bir şey oldu mutlaka. Benim hastaneye gitmem lazım.
Şey ben seni tam bırakayım ben seni.
Razca. Gözün aydın.
Sağ ol Mamure, sağ ol.
Keşke yavrusunu kaybeden her ana senin kadar şanslı olsun.
Yüzünde göperler biter, kara yerler, kara yerler. Senin ile ölüme kin tutar, kara yerler, kara yerler.
Biz gereken müdahaleyi yaptık. Şu anda değerleri de normal sayılır.
He, peki niye öyle düşüp bayılmış, sebebi neymiş ki?
Yani önceden de olduydu ama böyle bayılmadıydı.
Bütün tetkikleri yapmadan bir şey söylemek zor. Aşırı korku ya da heyecan yüzünden olmuş olabilir.
Artık ne lazımsa nasıl lazımsa yapın, gözünüzü seveyim doktor bey.
Bu gece bizim kontrolümüz altında kalsın. İlaç verdik zaten, onun etkisiyle uyur. Yarın sabah bütün tetkikleri, testleri yaparız. Durumunu iyice öğrenir. Ondan sonra taburcu ederiz.
Peki, peki doktor bey.
Siz de fazla kalmayın, biraz dinlensin.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun, Allah razı olsun. Ay kurban olduğum Allah'ım. Bağışladı bizi Ömer'imizi ya Rabbim. Fatma. Hadi. Duydun doktoru, eve gidiyorsun.
Ne evi amca? Çocuk bu haldeyken ne evi? Ben yanında kalayım.
Sana eve gidiyoruz dedim. Anladın mı?
Amca, Ömer uyanınca yanında beni göremeyince meraklanır, korkar.
He, o kadar çok mu düşünüyordun kardeşini? Yürü.
Ben kardeşimin yanında kalacağım amca.
Ben senin bayramla ne hatlar karıştırdığını bilmiyor musun kız? Madem çok düşünüyordun kardeşini, niye o bayram kaçmaya kalktın? He?
Amca,
Bana bak. Şurada bana rezillik çıkarttırma, tepeme attırma, kırdırma bacaklarını ha.
ben burada kalacağım.
Şimdi benimle tıpış tıpış geliyor mu gelmiyor mu? Yoksa ben seni saçlarından sürükleyip götürmesini bilirim. Yürü.
Bayram. Doktoruyla konuştum. Herhangi bir tehlike yokmuş. İyileşecek.
Ah, çok şükür.
Çok şükür ya, çok şükür.
Ya bir şey olmasın diye dışarı çıktım ama Fatma'yı görmeden ben rahat edemeyeceğim İmam emmi.
Bayram, <laughs> sen asıl şu ananı bir eyle de. Deliye dönmüş baksana.
Ayşem!
Ana.
Ayşem! Ay yavrum.
Anacığım.
Şuncacık aklım vardı. O da gitti seni bulamayınca.
Merak etme ana. Bir şey yok, iyiyim ben.
Gecenin bu vakti nereye gittin kızım? Nereye kayboldun? Bayram. Sen ne ediyorsun burada Bayram? Kızı kaçırmamış mıydın? Hastanede ne işin var?
Hayır dedim hemen bir ya. Kim hastalandı?
Senin gözüne ne oldu?
Arpacı çıktı ya.
Sıkıntıdandır, sıkıntıdan.
Ha geçer geçer.
Geçer, geçer, geçer.
Ya, derle bakayım kim hastalandı ya?
Bizim Hüsnü Kahya'nın yeğeni Ömer fenalaşıp bayıldı yapacak.
Ne diyorsun ya? Ne oldu şimdi? Nasıl durumu?
İyi yavrum, iyi.
Ben hele bir bakayım ya.
Ayşe, Bayram bir şey deyin bana.
Anam ben sana her şeyi anlatacağım ama bir girip bakayım ne oluyor.
Abi.
Ne var?
Sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Neymiş kız de hele?
Yürü kız. Yürü.
Amca Allah'ın aşkına bırak.
Senin yüzünden benim boğazıma böyle sarılabiliyor. Onu şımarttın sen.
Amca Allah'ın aşkına ben gelmek istemiyorum ya.
Yürü. Yürü.
Hüsnü abi ne oluyor ya?
Ne oluyorsa oluyor lan. Bir sene eksiktin.
Etme eyleme Hüsnü abi bak. Milletin içinde sonuçta Fatma da genç bir kız böyle çekiştirip sürüklemesen.
Ya amca ben gidiyorum ya.
Ne git buraya. Bana bak Haceli. Çekil önümden yoksa bütün hıncımı senden çıkarırım ha.
Çıkar emmi istersen söyle döv. Yüzünü benden çıkar ama kurban olayım bırak Fatma'yı bak yazık ama ha.
La havle ve la kuvvete la havle ve la kuvvete la de sen karışıyorsun oğlum. Sen git Ömer başına bekle. Hadi başına dur. Ben gelene kadar bekleyeceksin, tamam mı? Anladın mı? Dört numara. Yürü. Hadi anladın mı? Hadi. Yürü.